Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ev yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar evimi yaptım ama azıcık eksikleri kaldı. Bugün arkadaşlar onları tamamlayacağız. Hemen arkadaşlar yapmaya geçelim. Arkadaşlar burada camlarımızı arkadaşlar hemen dikelim. Bu sefer normal bir tane cam olsun. Şöyle. Şöyle tamam, bunu kıralım. Buraya da tamam. Tamam. Ve buraya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Arkadaşlar e, üst katı arkadaşlar da e, şundan yaptım. Şu arkadaşlar kum gibi bir şeyden yaptım. Ama şimdi ilk önce burayı yapalım. Arkadaşlar burası mutfak olacak. Bir tane demir kapı alırım. Bir tane de kuvars bloğu. Şöyle. E, bir tane düğme. Tamam. Bir tane şundan. Evet. Koyalım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Burayı da bundan koyalım ve tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Şimdi sandık yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu da alırım. Ve bunu alırım. Tamam. Gördüğünüz gibi aldım. Şundan dikelim. Koyalım. Ve şunu dikelim, tamam. Gördüğünüz gibi yaptım. Şuraya arkadaşlar fırın koyacağım. Fırınımızı arkadaşlar koyalım. İki tane fırın. Tamam. Gördüğünüz gibi yaptım. Envanterimizi temizleyelim. Tamam. Ve tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar temizledik. Mutfağımız da oldu. Üst kata geçelim. Hemen camlarımızı yapalım. Şöyle. Şöyle. Tamam.
Hemen dikelim arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Şimdi arkadaşlar şunu bir atalım. Arkadaşlar burası buraya arkadaşlar yatak odası yapacağım için şu yatağımızı koyalım. Şuraya arkadaşlar sandık koyacağım. Şöyle bir, iki, iki, dört, üç, tamam. Kitap okuma şeyi yapacağım. Neredeymiş? Buradaymış. Dikelim. Tamam. Şunu koyduk mu? Koyduk. Şimdi bir tane tabela olsun. Neredeymiş? Buradaymış. Ve dikelim. Bir güzel bir tane arkadaşlar şey istiyorum. Bu çok büyük. Arkadaşlar bunlar çok büyük. Dur. Mecbur şu kitaplıklardan şunu yapacağım. Tamam. Bir tane olsa arkadaşlar yeterdi. Şunları bir atalım. Tamam. Evet arkadaşlar balkonumuza geldik. Balkonumuza arkadaşlar çiftlerimizi koyalım. Beyazdan koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tamam. Buralarda arkadaşlar şöyle şey koyacağım. Neydi onun adı? Evet. Bunlardan koyacağım. Buralarında çiçek koyacağım. Çiçek neredeymiş? Şundan koyacağım. Ve tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptım. Ben şuralarda şey yapayım arkadaşlar. Neredeymiş? Evet. Dikelim. Burayı da. Tamam. Burada üç tane var. Burada da dört tane var arkadaşlar. Tamam. Bakalım başka neler yapabiliriz. Tamam ya, bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evimizi yaptık. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarımda görüşürüz.